Semih hep araba jantı silmenin hayalini kuruyordu. Abi bu direkt uçak. Bir olmadı, bir daha desene bunu.
Çok eğlenceli olacağını düşünüyorum.
Bir şey değil mi? Muazzam bir özellik bu ya.
Aracın içi anlatmakla bitmez. Ahmet şimdi ne yapacağız?
Arabayı bir yıkasak mı ya? Şimdi de Togg'un tozunu alacağız. Alayım abi, sonra gireyim mi boydan?
Test edelim bence. Şu an çok harika bir şey yapacağım. Bunu tüm ekrana yayıyoruz.
Wow.
Yani bu da 400 beygire falan işaret ediyor. Spor modunu aldığımızda
Şu anda ilk yerli ve milli Türk polis aracının içerisindeyiz. Bu araç özel olarak Emniyet Müdürlüğü'ne ve jandarmaya teslim edilecek. Aracın çok özellikleri bulunuyor, çok farklı konfor alanları bulunuyor. Bu da jandarmanın ve emniyet güçlerinin hareket kabiliyetini çok fazla arttırıyor. Araç 0'dan 100'e 3 saniyede, 0'dan 190'a da 7 saniyede çıkabiliyor ve 400 beygir gücüne ulaşabiliyor.
polis arabasında olduğumuzu unutmayın.
Wow.
Hız paneli boydan boya abi çok canlı renkler, bir de muhteşem bir çözünürlüğü var. Sanki şey gibi, televizyon gibi.
Öyle öyle. Ziyad'ın dokunmatiği nasıl?
Ve ayrıca dokunmatik aşırı iyi, yumuşacık.
Çok hassas. Aşırı hassas. Ya direkt algılıyor.
Yani hani yeni telefon alırsın da ekranı yumuşacık olur ya.
Ha. Daha güzel bir şeyden bahsedeceğim size. Şu an ortaya doğru oturuyorum ve şu ortada bir çıkıntı olur ya.
Hı hı.
Böyle ortada oturanların kabusudur. Öyle bir şey yok burada.
O yok. Ahmet Emin, kayda girmeden önce demiştin ki telefonumun şarjı yok.
Ben bu özelliği gerçekten bilmiyordum. Arabaya bindiğimde şöyle bir koydum telefonu. Şaka gibi. Ya hiçbir şey yok. Fiş, şarj aleti vesaire. Şu an telefon şarj oluyor.
Şu an çok harika bir şey yapacağım. Bunu tüm ekrana yayıyoruz.
Wow.
Togg'un tüm ekranında bu videoyu izleyebiliyoruz. Tabii bu yavaş yavaş oturacak şeyler. Çünkü bu ekran için özel çözünürlükte videolar yapılacak. Şuradan başka videolara da geçelim. Şöyle
Yani örnek veriyorum, burada televizyon vesaire veya film, dizi izlenebilecek mi?
kesinlikle çok eğlenceli olacağını düşünüyorum.
Bir şey değil mi? Muazzam bir özellik bu ya.
Ve bu büyük ekran mevzusu hakikaten çok iyi. Tamamen böyle izlemeyeceğiz. İstediğim zaman küçültüp şoförün, sürücünün dikkatini dağıtmadan bu şekilde de izleyebiliyoruz. Şimdi aracın modlarına geçeceğim. Modlarında şöyle bir şey var. Sürüş modlarının arasında 3 farklı sürüş modu var. Şu an spor moddayız. Spor modda aracın yakıt tüketimini %30 artırıp gücünü %40 artırıyor. Yani bu da 400 beygire falan işaret ediyor. Genelde konfor modunda kullanılıyor araç. Yakıt tüketimi de güç modu da çok stabil ilerliyor. Eco modda da en az yakıt tüketimiyle uzun süre yolculuk edebiliyoruz.
Abi gel gel. Şu kapının kapanma sesine bir bakar mısın ya? Bizim ya gururlanmamak elde değil. Şu kapının sesine bile gururlanıyoruz. Arabanın içini tanıttık. Şimdi birazcık dışını tanıtacağız. T10X. T Türkiye'yi ve Togg'u, 10 cihazın üzerine inşa edildiği C segmenti platformu, X ise SUV gövde yapısını temsil ediyor. Togg T10X hızlı şarj ile 28 dakikadan daha kısa sürede %20'den %80 batarya doluluk seviyesine ulaşabiliyor. T10X trafik işareti algılama sistemi ile birlikte çalışan dur kalk fonksiyonlu akıllı adaptif hız sabitleyici ve akıllı şerit takip sistemi ve şeritten ayrılma ikazı ile birlikte ikinci seviye otonom sürüşü kullanıcılarına sunuyor. T10X Türkiye'de ve sınıfında ilk kez yoğun trafik pilotu asistan özelliğini sunarak kullanıcıların saatte 15 km hıza kadar olan yoğun trafikte ellerini direksiyondan ayırıp T10X'in kontrolünde ilerlemelerini sağlayacak. 235-50-19 boyutlarındaki jant ve lastik kombinasyonu otomobilde bulunuyor. 5 kol jant göbeğiyle bijonlar gizlenirken jantlardaki lale figürleri de dikkatlerden kaçmadı. Şimdi de Togg'un tozunu alacağız. Semih hep araba jantı silmenin hayalini kuruyordu.
Ya biz eskiden amcamla sürekli Broadway'in jantını silerdik. Şimdi de Togg'un jantını silmek nasip oldu.
Kanka senin bez nerede?
Bez gitti, benim elimde yok.
O gitti. Bezi verdi.
<laughs> Abi beni yıkada yazalım aşağıya. Semih hep bunun hayalini kuruyordu. Şimdi Togg'un jantlarını siliyor.
Hayır o kadar.
Janttan ayrılalım.
<coughs> Jantı bırak.
Tamam Semih. Tamam Semih, jantı bırak Semih. Tamam Semih.
Abi arabanın egzozu yok ya.
Ben zor
Abi bu arabanın egzozu yok ya.
Kardeşim bu araba elektrikli, bilmiyor musun? Aracın çok özellikleri bulunuyor. Arazi şartlarında çok özellikleri bulunduğu için arazi şartlarında. <laughs> Şimdi galiba şunu alsana.
Şuradan şöyle ittireceğim sanırım. Bir saniye. Lan sesi neresi?